Evet, şimdi zeka küpümü çizeceğim. Hemen biraz karıştırayım buradan. Kamerayla giriş mi desem ya? Yok ya. Bozuyorum arkadaşlar. Hem de iyice bozuyorum şu an. Her an kırılabilir. Bayağı sert döndürüyorum. Tabii ki de şaka yaptım. Evet. Devam ediyoruz. Elle giriş. Hemen. Dım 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 dım. Sizler gördüğünüz gibi ben devam ediyorum. Burası kırmızı, burası turuncu. Bunu çevirelim. Yeşil, yeşil, yeşil. Beyaz, beyaz, kırmızı. Kırmızı, kırmızı, turuncu. Ay dur, burası turuncu. Burası da kırmızı. Sonrakini çevirdim. Bu, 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 bu. Bu, bu, bu. Bu, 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 bu. Bunu böyle çeviriyoruz. Yukarıya getiriyoruz. Bu, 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 bu. Bu, bu, bu. Bu, bu. Çeviriyorum alta. Bir dakika. Bunun yukarısı. Tamam. Bunun bir aşağısı bırak. Şöyle böyle. İnşallah arkadaşlar geçersiz karıştırma demez. Bayağı üzülürüm orada. Şu an burada ağlarım. Dur dur. Öncesi. Nereden başlıyoruz? Buradan mı? Evet. Hadi bakalım başla. İki kere böyle çeviriyoruz. Nasıl çek? Okey. Sonraki.
Oğlum. Şunu çevir. Heh. 6. Altını kadar nasıl çevirdim? Böyle. Şöyle iki. Ay ben böyle. Burada ağlayacağım. Gerçekten. İki kez şöyle çeviriyor ya. Bunda bir iş var. Yukarısında bir sıkıntı yok da aşağısını yapamadım. Bu bir de.